Kıymetli engelli kardeşlerim, belediyemiz tarafından düzenlenen Engelli Haftası etkinliklerine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sadece bu haftanın değil, her gün için bize özel olan çok değerli engelli hemşerilerimiz. Hepinizi şahsım, Belediye Başkanım Sayın Veysi Şahin ve Midyat Belediyesi adına sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Hayatı paylaşmak için engel yok diyerek engelsiz yarınları tesis etme yolunda büyük bir sorumlulukla her zaman engelli bireylerimizin yanında yer alarak sorunlarına sahip çıktık. Doğru ve kalıcı çözümler üreterek onların toplumla uyum içerisinde bütünleşerek karşılıklı sevgi ve saygı ortamında birbirlerini anlayarak yaşayabilmesinin en büyük gayemiz olarak belirleyip engelli dostu bir belediye olduk, olmaya da devam edeceğiz. Belediye Başkanımız Sayın Veysi Şahin göreve başladığı ilk gün seçim meydanlarında söz verdiği gibi belediye başkanı maaşını her ay 130 engelli kız ve erkek öğrenciye burs olarak dağıtmaktadır. İlçemizde engelli vatandaşlarımızın bir araya gelerek dayanışma içinde olabileceği bir binaları yoktu. Tam donanımlı bir binayı engellilerimize tahsis ederek kullanımlarına sunduk. Engelsiz Yaşam Projemiz kapsamında hastaneye ihtiyacı olan engelli kardeşlerimizin hastaneye ulaşımını kolaylaştırmak amacıyla hasta nakil aracımızı belediyemize kazandırarak kullanıma sunduk. Engelli vatandaşlarımızın medikal ihtiyaçlarının yanı sıra bilhassa yaşamlarını kolaylaştırmak için hasta yatağı, akülü ve tekerlekli sandalye dağıtımını gerçekleştirdik. Sosyal Yardım Müdürlüğümüz tarafından engelli kardeşlerimizin nakdi, gıda, donanım ve elbise ihtiyaçlarını karşıladık. Yemek yapma kudretine sahip olmayan engelli vatandaşlarımızın evlerine kadar sıcak yemeklerini ulaştırdık.
Özel günlerde engelli kardeşlerimizi yalnız bırakmayarak evlerine kadar giderek ziyaret ettik. Engelli bireylerimizin yaşama daha rahat entegre olmasını sağlamak için, yaşamlarını kolaylaştırmak için çalışmalarımıza durmadan devam edeceğiz. Bu duygularla hepimizin birer engelli adayı olduğunu unutmadan Engelliler Haftanızı bir kez daha kutluyor. Engelli kardeşlerimizin her zaman yanında olacağımızı bir kez daha tekrarlamak istiyorum. Bu programda emeği geçen başta çalışma arkadaşlarım olmak üzere herkese teşekkür ediyor. Katılımlarınızdan dolayı şükranlarımızı arz ediyorum.
10-16 Mayıs Engelliler Haftası münasebetiyle Midyat Belediye Başkanlığı'nın tarafından engellilerimizin için düzenlenen programımıza hoş geldiniz. Farkındalık oluşturmak adına bu şekilde çeşitli etkinlerin yapılması engellilerin yalnız olmadığını onlara hissettirmektedir. Bu nedenle bu tür çalışmaları değerli olduğunun farkındayız. Değerli misafirler, engellerin acımaya değil, sevgi ve anlayışa ihtiyaçları vardır. Engelleri soğutlaması yerine bütünlüğüyle aramızda oldukları bir hayat için ulaşılabilir. Kamu kurumları, toplu taşıma araçları ve özel sektör, iş yerleri için çalışmalar yapılması bizleri memnun edecektir. Bizleri hayatta bağlayacak olan çalışabilir ortamların sağlanması ve erişilebilir imkanların sunulması. Midyat Engelliler Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak yasal ve zorunlu istihdam kotaları konusunda hassas olunması, engellilerin katılımcı olduğu toplantıların düzenlenerek sorularına çözümler aranması gerektiğini, hizmet sunar kişilerin engelliler konusunda muhtaç olarak değil, hak temeli hizmet sunulması konusunda bilinçlendirilmesi, taleplerinizi değerlendirmesi bizleri memnun edecektir.
Engelli vatandaşlarımızla ilgili farkındalığın daha da artması amacıyla her yıl 16-10 Mayıs tarihleri arasında Engelliler Haftası olarak anılmaktadır. Engellilik yalnızca engelli ya da engelli ailelerin karşı karşıya bulunduğu ya da bir sağlık sorunu değil, sosyal ve toplumsal boyutlarıyla toplumu yakından ilgilendiren ve tüm bireylerin ortak çalışmasını gerektiren bir konudur. Engelli olmadan, başımıza gelmeden anlamak, empati kurmanız gerekiyor. Maalesef onlara ayrılan oturma yerlerinde, park yerlerinde, kaldırımlarında, işlem sıralarında, hastanelerde, okullarda ve birçok yerlerde zorluklar yaşıyorlar. Halbuki herkesin her zaman engelli olabileceğini unutuyoruz. Zihinsel, fiziksel, işitsel ya da görsel engelli olan küçüklerimizle, büyüklerimizle yalnızca Engelliler Haftası'nda değil her zaman empati kuralım.
Engelleri sevgiyle aşalım. Bu özel günümüzü başta da söylediğimiz gibi bizlere böyle güzel bir program hazırladığı için Sayın Midyat Belediye Başkanımız Sayın Veysi Şahin Bey'e, değerli Midyat Kaymakam Vekilimize, Belediye Başkan Yardımcılarımıza Midyat Engelliler Derneği adına saygı ve sevgilerimizi iletiyoruz.
Ve çok kıymetli engelli kardeşlerimiz, hepinizi saygıyla, sevgiyle ve minnetle selamlıyorum. Neden minnetle? Çünkü sizler bizlere engellerin nasıl aşılacağını öğreten ve kıymetini bilmediğimiz, başta sağlık olmak üzere yaşam kalitesi unsurlarımızın farkına varmamızı sağlayan birer somut örneksiniz. Yüce Rabbim sizlere sabır, metanet ve şükür ağlarıyla ördüğü hayatlarınızda günahlarınıza kefaret olacak engellerinizin şükür ve sabırla bize nasıl yansıtıldığını gösteren birer kardeşimizsiniz. Bu vesileyle daha önce olduğu gibi lütuf değil, bundan sonra da asli görevimiz olarak yanınızda olacağımızı bilmenizi istiyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Hepiniz hoş geldiniz. Bir çeşit kutlama değil de bir farkındalık olarak değerlendirebiliriz bu haftayı. Çünkü engellilerimiz her daim, her zorlukta her şeyi başarabilecek potansiyeldeler. Eğitimlerini her koşulda devam ettirmekteler. Engelli arkadaşlarımız çeşitli rehabilitasyon merkezlerinde veya kaynaştırma eğitimi altında normal arkadaşlarımızın okuduğu okullarda gören arkadaşlarımızla beraber eğitimlerini tamamlamaktalar. Engelli denilmesi değil de özel gereksinimli bireyler demek daha doğru olur. Onların birçok hakkı kimilerine göre ayrıcalık olarak ve farklılık olarak algılansa da aslında bu onların en doğal ve en erişilmez hakkıdır. Çünkü onları ayrıcalıklı değil de onları aslında içimizden biriymiş gibi düşünmek ve onları bu şekilde kabullenmek onları daha da çok mutlu ettirecek ve özel hissettirecektir.
Sizin gözleriniz var, gökyüzünü gören. Benim yüreğim var, gökkuşağı renklerini bilen. Sizin elleriniz var, resimler çizen, şiirler yazan. Benim umutlarım var, bütün dünyayı kucaklayan. Ben engelli değilim anne, sen de engelli annesi değilsin. Bunu bil ve sakın
Memleket isterim, ne başta dert, ne gönülde hasret olsun. Kardeş kavgasına bir nihayet olsun. Memleket isterim, ne zengin fakir, ne sen ben farkı olsun. Kış günü herkesin evi barkı olsun. Memleket isterim, yaşamak, sevmek gibi gönülden olsun. Olursa bir şikayet, ölümden olsun.
Herkes orada, sen de oradasın. Herif bizden söz ediyor. Bu ülkenin çocuklarından. Yürüyelim arkadaşlar. Özgürlüğe, mutluluğa doğru. Her işin başı sevgi diyor. Gözlerin yağmurdan sonra yaprakların yeşili. Bir de başını çeviriyorsun ki yanında ben varım.
Yeşil ördek gibi daldım göllere. Yeşil ördek gibi daldım göllere. Sen düşürdün beni dilden dillere. Başım alıp giden gurbet ellere. Ne sen beni unut, ne de ben seni.
Sen bir aysın, ben kara gece. Gel derim, gel derim, gel derim. Gözlerin yar gözlerin, gözlerin yar gözlerin, gözlerin. Senin en güzel yerin kahverengi gözlerin, gözlerin yar gözlerin, gözlerin yar gözlerin, gözlerin.
Şu Ali Bey, şu mikrofonu çekin.
Bas.